Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Az önce daha beş dakika önce beş dakika falan oldu. Efsane bir de destans Ender'den destansa yükseldi. Destansdan da efsane yükseldi. Ben bismillah dedim. Açtım. Açtım, Gale çıktı. Yani ben çok istiyordum ben de Gale'ı. Her türlü karakterin maxlanmasını acayip istiyorum. Zaten arkadaşlar bu sabah şey aldım. Balon ortası aldım bir de. Elmaslarım bir oldu. on bir on bir on elması aldım. Ben elmaslarımı da, da birdi. Arkadaşlar nasıl on bir elması aldığımı sorarsanız şurada var yani. Mücevher yetersiz diyor. Dur abi, mesela Ender Akıncı bu. Onun üstünde bir şey yazıyor. Mücevherlerimiz bir herhalde birinin üstündeyse falan öyle oluyor. Veya yüzün üstündeyse. Neyse biz bugün birazcık geri oynayacağız. Arkadaşlar kanala abone olup like unutmayın. Şimdi e, daha onuncu rütbenin altında olduğumuz için bunların resmen hepsi bot. O yüzden hızlıca kasarız. Bence. Aa, gel abi Barley. Barley Poco savaşıyor. Poco kazanır diyecektim de savaştan ayrıldılar. Barley korkudan gitti çünkü. <laughs> O kadar kötü bir karakter ki. Ben sevmiyorum abi Barley'i. Nefret ediyorum hatta, çok kötü bir karakter bana göre. Seviyor olabilirsiniz ama ben sevmiyorum. Benim kardeşim bayılıyor. <laughs> Ama en sevdiği karakter o değil. Oğlum burada kaç tane yük var, hiçbirini almamışlar. Deli midir bunlar, nedir ya? Abi bir tane, iki tane daha yük. Hmm. Gel lan. Ana yanlışlıkla öldürdüm oğlum. Aha yüz doksan iki. Bu. Arkadaşlar yalnız kulübe gelmeyi unutmayın. Kulübümüz böyle. İstiyorsanız gelin. Yani az kişi var. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz kulüp dolmadan. Kulübü doldurmaya çalışıyoruz zaten biz. Arkadaşlar açıklamasına bakmayın zaten. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz. Mesela şuna baksanıza. Bunda abi search yok. Kupası da az.
Neyse biz kupa kasmaya, kupa kasmaya devam edelim. Saat tam dört oldu. Ama tam dört. dört sıfır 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 saniyede bakmıştım. Yani üç elli yedide e, e, videoya başladım. Max. Max Çici. Bu Max. Kolaydı. Zaten kolay kupalarda. Yapmam kupalarda yüzde yüz ihtimal bir kişi bile kazanmıştır diye düşünüyorum. Herkesin ilk maçı kazanılır abi. Çünkü herkesin ilk maç. Hem de arkadaşlar koltuklar doksan doksan vuruyor. Alıştırma maçı var ya. İşte onun ilk ilkinde oyun size ilk maç yapıyor, yaptırıyor ya. Ondaki onda hesaplaşma oluyor. Artık yeni hesap açanlar için eski eskiden şeydi. Hmm, elmas kapmacaydı. Şimdi hesaplaşma oldu. Yani şunları ultimi kullanmayacağım. Adam Edgar falansa yaklaşınca onu onu öldüreceğim.
Mister P is gonna be so
Sen demiş. Evet, çok kolaydı.
Still got it.
Sandy de çok güçlü bir karakter ama yani o kadar değil. Ama güçlü ama. Ben de hep Sandy istemişimdir. Ama hayatımda hiç olmadı. Benim hayatımda üç hepsi tek oldu. Onlar da bunlar. Bu üçü. Leon, Meg, Surge. Aslında ben de Leon'la Surge tek var. Leon tek vardı. Sonra İstanbul'da Meg'i çıkardım. Meg'i çıkardığım günde Melody almıştım. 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 Ondan birkaç gün sonra da tekrar toplam'a dönmüştüm. Sonra Surge almıştım. Surge almamıştım. Çıkarmıştım. Hepsini çıkardım yani resmen. Üç efsanem var. İki tane çıkardım. Bir tanesini açtım. Yani eğer e, adı neydi? Draco'yu da açarsa dört efsanem oluyor. İkisini çıkarmış, ikisini almış. İkisini açmış. Bu deli midir? Hareket oynanı. Abo. Karakter çok güçlü o yüzden ya. Bunun canı en fazla kaç? on binin üstündeyse max'tır. Yok değilmiş. Abo, oğlum sen niye üşüyorsun lan? Tövbe. Üşümezdin sen. Arkadaşlar ben okuldan yeni geldim. Üçte geliyordum. Ben son hafta gelmiyorum. Bugün öğretmenim çağırmıştı, o yüzden tek geldim.
Bence Gale çok iyi bir karakter ya. Yani ben gayet istiyordum da Gale'ı. Eski eskileri bilirsiniz. İlk kromatik. <laughs> Arkadaşlar benim milyarlarca hesabım var ve aynı bana normalde ben Brawl Stars çıktığında oyuna başladım. iki bin on sekiz yılında başladım. Sonra iki bin on dokuz oldu. Kardeşim doğdu. Öyle. Gelin lan buraya. Siz deli misiniz? Öyle. Ultimi sana kullanmayacağım. Ultimi sana da kullanmayacağım. Sen yaklaşma lan öyle kadar. Aslında kullanmıyorum lan böyle. Daha, daha iyi vur, daha kötü vurur. Ya da yok ya. Biraz öldürme hevesi gelsin.
Slow and steady wins the race.
Arkadaşlar en son açtığım Star hediyesinden dört Star hediyesi önce. Önce ben şeyi çıkardım. Gale. Yani beş dakika önce falan çıkardım. Hatta beş dakika bile değil.
Slow and steady wins the race.
Yo. Bir on dakika, on on beş dakikaya çıkardım. on, on beş dakika önce çıkardım. Pardon, on beş dakika. Ölsem Pearl.
No rest.
Doruk arıyor. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Videoyu başlatayım. Arkadaşlar galiba Doruk da gelecek.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Gelmiyor.
Geleceğim mi? Ben şu an maçtayım.
Rahatsız ol.
İnanmıyorsan izle.
Evet. Başlasın ben.
Arkadaşlar inanmadı.
Biliyorum da.
<laughs>
Kanka sen Gale'ını kal.
Öyle yapacağım zaten. Oğlum.
Ben de Lu'nu kal.
Tamam olur. Birlikte savaş topu oynayalım.
Kanka keşke
Oğlum.
I'm just gonna rest here.
Al.
e, mega kutular
Off I go.
lan. Gel gel.
Dur.
Videosu musun şu an?
He, videodayım. Ne oldu?
Ha, gel. Gel.
Gel.
Gel gel.
Let's see what's buzzing.
Sen gel oğlum. Ben niye geleyim? Tövbe.
<laughs> Al sana Lu.
Al sana gel.
Hmm, gizemliyim oğlum ben gizemliyim.
No rest for the wicked.
Döverim seni. Dondurmam.
Ama bu kostüm de Ender lan, döverim seni, dondururum seni. <laughs> Neyse Gale nerede?
Slow and steady wins the race.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Göstereyim mi sana?
Let's settle this beef.
Havalamı göster. Hayırdır lan diyor. Bro. Bekle bekle. Lu.
Asıl hayırdır lan? Asıl hayırdır oğlum? Asıl hayırdır lan? Neyse boş ver, hadi başlayalım.
I'm a coming, I'm a coming.
Hayırdır oğlum?
Bana ne? Bende de var o. Benimkiler daha iyi.
Ay benimkiler daha iyi.
Benimkiler daha iyi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Birazdan Doruk'un efsanevilerini de göstereceğim.
Ben de nasıl Cordelius yok. Aa, arkadaşlar onda Cordelius yok, bende var.
Sende var mı Cordelius?
Slow and steady wins.
Ha aynen. Diğer hesabında vardı senin.
Oğlum e?
Benim ben hep Cordelius olsun istemiştim ya.
Yollardan hatırlıyor o hesap.
Oh, Gale, you silly sausage.
Acayip istiyorum ama çok güçlü bir karakter. Resmen Brawl Stars'ın en iyi karakteri diyebilirim.
Cordelius.
O kadar güçlü.
Cordelius. Ya kanka Cordelius oynamak ağlıyorsun.
I'm a coming, I'm a coming.
Ya ben çok istiyorum oğlum Cordelius.
Ben bunu alamıyorum ben.
Ben zevkleniyorum ama Cordelius'ta. En çok sevdiğim en karakter o. Hilesinde oynuyorum, acayip zevkli. Ben çok seviyorum.
Kanka.
Sen sevmiyorsan sevme. Bana ne? Ben mi sevmiyorum? Tövbe. Ben miyim sevmeyen? Sensin. Bana ne?
Bir şey diyeyim mi kanka? Ee, ne?
Slow and steady wins the race.
Lan arkadaşlar baka girdi. Şu an ulti şeyini oynatıyorum ama vurdum bakın. Ultiyi oynatmaya çalışıyordum.
Hold on to your hat. Oh, dear.
What? Arkadaşlar doğduğunuz gibi ultiye basmaya çalıştı. E, vurmaya böyle basılı tutmaya çalıştığınızda ulti, ulti kısmına doğru yetirin, ultiniz, ultiniz hareket ediyor ama vuruyorsunuz.
Slow and steady wins the race.
O bu onu bir iki defa deneyince artık olmuyor.
Off I go.
Ama çok değişik bir bug ya. Kylian Mbappe yapsaydın keşke. Adı.
Yo.
Orada sana demedim oğlum.
Slow and steady wins the race.
Mbappe. Dur bekle. Ender, Ender, Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Dur, ikincisi geldi.
Bana işte onlardan çıktı. Onların birinci star hediyesinden çıktı.
Bir, iki, bekle. Bir, Ender, iki, Süper Ender. Üç, Süper Ender, Süper Ender. Bir tane Ender, bir tane.
I'm a coming, I'm a coming.
Hadi.
Ya, Lou oynamak mı sarmıyor ya?
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Ama Gale bayağı sarıyor bence. Çok eğlenceli Gale oynama. Ben çok seviyorum Gale'i.
Ben hiç sevmiyorum.
Gotta stay calm.
Hmm, Gazın sevgilisi bu arada Bonnie. Bonnie.
Oğlum ben o daha küçük de.
Kardeş. Kanka onlar
Kanka Draco var he. Draco'ya fazla uzakla fazla uzaktan yaklaşmayın. Çünkü şey Draco uzaktan çok daha iyi vuruyor.
You show them, Gale.
Lan Draco öldü.
dal dal.
Ya, ya kanka yardıma gel. Dalıyor ya.
Rest for the wicked.
Ananı.
Kanka.
Öldüm ben.
Bak.
I'm a coming, I'm a coming.
Aha.
Döverim.
Dur abi. Topa gitmeyin, topa gitmeyin, topa gitmeyin. Topa gelen hiçbir şey.
Al girdim.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Aha kanka sekiz canı kalmıştı, öldürdüm.
Blame me, I just work for Mister P.
Ha?
Arkadaşlar siz karşıdaki adamın bir canı varken siz ölüyorsunuz. Nasıl bir his? Bende hiç olmadı da. O yüzden pek bilmiyorum ben.
Well, blow me down.
Ama adamın iki canı vardı, öyle oldu. Veya bir vuruşun canları falan oldu.
Off I go.
Sende oldu mu?
Ben de oldu bu arada.
Ha, ben ilk defa duyacağım olduğunu. İstanbul'da söylememiştin Doruk. Oğlum.
Kanka ben V S atarken tam bir oynarken ben ya, güzel almıştım.
Yok ya. Onun daha iyi ya.
I'm a coming, I'm a coming.
Tamam mı?
Hı hı.
Sonra e, vurdum Armanç'a, aynısını almış. Bir canla e, e, ikinci vuruşunu bir attım.
Oş. Ama hadi Doruk.
Al al.
Knockout oynuyor.
Al al. Bir.
Abi ben şey seçtim.
Bekle.
Colt. Arkadaşlar yakında Colt'a kasma videosu da gelecek. Colt'umu yedi yüz yapmayı hedefim çünkü.
I'm a coming, I'm a coming.
Arkadaşlar normalde ben Colt'umu yedi yüz yapmıştım. Ama kardeşimle aramaç gitmiş.
Arkadaşlar arkadaşlar
Sonra düşmüş dört yüze kadar.
ben de Melodi otuz beş yapmaya çalışacağım.
yedi yüz yaptı.
Veya
Tamam gel kasmaya çalışalım şimdi.
No rest for the wicked.
Hangisini istiyorsan. Bence Edgar kasmaya çalışalım şimdi.
yedi yüz
Kanka ben dikenleri çarpmayacağım. Dikenler çok güzel.
kasarsam ben sekiz yüz kupa Melodi veya Edgar'dan otuz beş lazım.
Huu. Arkadaşlar siz hiç benim maçıma denk geldiniz mi?
Ben zaten bir sürü denk geldim.
Evet çünkü biz birlikte maç yapıyoruz. <laughs> Hele İstanbul'da.
Aa, Armanç da geldi.
İki günde iki bin kupa kasmıştık. Video çekmiştik.
Kanka bak. Kanka iki gün sonra biz zaten Armanç'tan oradayız. Tamam mı?
Evet.
No rest for the wicked.
Üç gün sonra da bizde olacaksınız değil mi?
Geleceğim size, geleceğim.
Hı.
Şu şu Edgar çok Abi Gale
Kanka Leon benimdir. Aa Leon'u sen öldürdün. Kanka uzaklaştın mı? Çok iyi. Kanka senin sayende öldürdük ha.
No rest for the wicked.
Şuradan geçeceğim ben.
Gale keşke aldım biliyor musun?
Yo niye lan? İlk kromatik.
Çok kötü.
Çok kötü.
Niye kötü oğlum, ben seviyorum vallahi.
Ben hiç sevmiyorum.
Niye sen sevmiyorsun ki?
Oynaması oynaması zevk kaldırmıyor ya.
Bana gayet aldırıyor.
Bak, kanka zevk kaldıran bir tane var ya.
Arkadaşlar kim? Melody mi?
İki tane, üç tane var. Mesela Crow, Edgar, Leon gibi karakterler.
Kanka o zaman sen Edgar seç.
Ama kanka bak e, bazenleri M çıkar, Piper çıkar, onlar beni Ya anne.
Emz veya Piper'la ne alakası var oğlum? Onlar kötüdür zaten, hemen alırsın onları lan. Onlar kötü karakterler. Emz, Piper ya, o yanında Edgar, onlar ne lan? Piper'a bekle bekle ultini aç.
Ya kanka bir tane video var tamam.
Piper'ın ne?
Bir tane video o. Bin altın oldum şurada.
Kanka hadi.
Tamam bekle.
Oğlum hazırız.
Ya bir bekle be.
Sen bekle be.
Videodayız var ya.
Aynen videodayız oğlum, unutmuşum. <laughs> Bir de kanal sahibi de benim. <laughs> Kanal sahibi videoda olduğunu unutmuş.
Bak. Arkadaşlarına abone olun. Hadi. Süper Ranger Go.
Aa kanka karşıdaki Colt da şey onu seviyor he. Haberin var mı? Karşıdaki Colt seviyor on.
Bilmiyorum sen oynamayı. Brawl Stars oynamayı sen bilmiyorsun.
Ne?
Şurada geldim.
Kanka inanmıyorsan Colt versus gel lan. Yer bitiririm valla.
Geldim lan.
Arkadaşlar sizce kim kazanır? Ben kazanırım diyorsanız like atın. Like atın. Doğru kazanır diyorsanız yorum yapın.
Arkadaş.
Bir sonraki video yapacağız. Arkadaşlar
Hatırladım bak dürüst.
benim aklımda olacak.
Hatırladım.
Kanka sen niye? Kanka sen delisin hakikaten oğlum. Arkadaşlar gördünüz mü şeyi? Brown alevine girdi.
Lan ne yapayım ne yapayım? Bak V S haritasını aç.
Yo dur, bir sonraki video yapacağız.
Mor geldi.
Bir sonraki video. Ee, bak arkadaşlar kaç kaç yorum e, yorumlara doğru yazın. Kanka sen ayrıldın mı?
Sayalım aynı.
Tövbe deli misin?
V S atacağız yani.
Ha, ben Gala Mortis kasacağım azıcık. Gala Mortis, Gala Mortis'i de e, abi bu benim ilk ender kostüm. <laughs> İlk en iyi Mortis kostüm arkadaşlar bu. Çünkü bir tane Mortis var var, çok kötü, Gala Mortis çok daha iyi.
Hayır.
Arkadaşlar benim çok iyi bir tane Mortis kostüm olmadığı için ben şey yaptım. E, Gala Mortis'i aldım. Normalde almazdım.
Bak bir şey göstereceğim arkadaşlar. Spike'ımın kostümlerine bakın. Robo Spike, Maskeli Spike, Saf Gümüş Spike, Kukundakçı Spike.
Kundak.
Bunların hepsi bende var.
E, biliyoruz onu zaten seçtin ya. Tövbe yarabbi. Doruk sende gümüş Spike da vardı.
Evet.
Saf gümüş Spike.
Ha?
Saf gümüş Spike da vardı sende.
Evet var.
Saf altın var mı?
Saf altınım yok benim.
Kanka senin en yüksek en yüksek altın rekorun kaç? Benim yedi bin. <laughs>
Altın rekorum mu? Oho yirmi bin.
Oo. O sırada Y B C'ninki iki yüz bin.
Biraz yükseltme yapmadım.
Kanka çok iyi öldürdün ha adamı. Çok fena yargı dağıttın.
Öldürürüm ben. Spike mı oğlum zaten?
Spike çok iyi bir karakter. Ben de abi Leon, orada Leon seçtiğime pişman oldum ya.
Kanka.
Kanka çık. Lan.
Oynayabildiğine emin misin Mortis?
Eminim.
V S atak ya.
Mortis versus kötü ya. Olmaz Mortis versus.
Ha, lan.
Arkadaşlar la Mortis versus istiyorsanız like atın.
Bak. Kol.
Onu ne ödümü patlattın lan. Ben bir tek sörde bakıyorum.
Kol V S'si isterseniz abone olun.
Yok, Colt versus yorum olsun ya. Ya da yok. Arkadaşlar Mortis versus istiyorsanız Aga.
A, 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 abone.
Arkadaşlar Mortis versus istiyorsanız yorum.
Abone de söz.
Aynen abone Surge olsun. Ama en az en az Surge çıkacak ya. En fazla da Mortis çıkar bence. Çünkü abi benim yorum rekorum kaç söyleyeyim mi?
Yok.
Şey abi, abi benim yorum rekorum beş.
Ha?
Lan seksen can.
Elmas rekorum.
Elmas rekorum elli. What?
Yok ağzını iki.
iki yüz. Sen parayla mı yapıyorsun onları?
Evet.
Ben hayatımda hiç para yatırmadım oyuna.
Bitmiyor. Kanka ben dokuz kez Brawl Pass aldım ya. Ama ama normal. Hepsi normal. Hiçbir kere Brawl Pass Plus almadım.
Kanka ben Brawl Pass Plus aşırı istiyorum. Neyse kanka burada videoyu bitirek mi?
Ben zaten ka- kartım var. Ben onunla ooo beş yıldız alırım.
Hı. Tamam. Kanka burada videoyu bitirek mi?
V S'ye. Ha?
Arkadaşlar. Arkadaşlar yine hatırlatalım. Kod V S'si istiyorsanız like. Ee, Mortis V S'si istiyorsanız yorum. Surge V S'si istiyorsanız da adı neydi? Abone. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar.
Bir şey diyeceğim. Bak.
Abone olup like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın tabii ki.
Bir şey diyeceğim. Kanalın adı neydi?
Ee, M R nokta Pirvir.
Kanalın adı neydi?
M R nokta Pirvir.
Ha? Ya kanka bir şey değil mi? Ben aynısını yazıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Sen ama çıkmıyorsun. M R nokta Pirvir değil mi?
Ama sen W ile, W ile mi yazıyorsun?
Hayır.
Ha kanka dur. Ee, şey ya, benim profil fotoğrafımı anlarsın. Anlarsın. E, bir tane kost, bir tane e, konsol var, bir tane şu ön elinde, tamam mı? Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.